Merhaba. Bugün sizlerle mantar sote yapacağız. Genelde tavuklu yapıyorum ama bugün sucuklu olacak. Mantarımızı soyduk, yıkadık. beş dakika limonlu suda bekledi. Bu şekilde doğradık. Şimdi haşlamak için tencereye alıyorum.
Oksijen mi
Su, bir çay bardağı kadar su ekliyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Bu kendi suyunu verecek. Mantarımız şu an haşlamada. Biz içini hazırlıyoruz, malzemelerini. Tencereye biraz yağ aldım. Şimdi soğan ekliyorum. Büyük boy bir soğan, bir de küçük boy kullandım. Şimdi havuçlarımı ekliyorum. Biz malzemelerimizi hazırlarken mantarımızın suyu çıktı. Şimdi bunu süzeceğim. Ardından sotenin üzerine ekleyeceğim. Mantar sotemiz, sucuklu mantar sotemiz pişti. Şimdi kapatıyorum. Sonra sunumda görüşmek üzere. Mantar sotemiz harika oldu. Sucuklu denemediyseniz mutlaka deneyin. Hani tavukludan daha lezzetli diyebilirim. Denemediyseniz mutlaka deneyin. Bundan sonra hep böyle yapmak isteyeceksiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum.